Herkese selam. Bugün edebiyatımızın en sarsıcı eserlerinden birine, Reşat Nuri Güntekin'in Yeşil Gece romanına dalıyoruz. Gelin, merkezinde ideali ve inancıyla bir devrin karanlığına kafa tutan Şahin Efendi'nin unutulmaz hikayesine birlikte bakalım. Ve hikayeye o kadar tuhaf bir sahneyle başlıyoruz ki, şöyle bir düşünün. Genç, idealist bir öğretmen Maarif Nezaretine, yani o zamanın Eğitim Bakanlığı'na geliyor. Ama amacı ne biliyor musunuz? Herkesin rüyalarını süsleyen İstanbul'a atandığı için şikayet etmek. İnsanın aklına hemen şu soru geliyor, değil mi? Kim neden böyle bir şey yapsın ki? İşte karakterimiz Şahin Efendi'yi anlamak için onun bu akıl almaz talebinin kökenine, yani her şeyin başladığı yere dönmemiz gerekiyor.
Ve bu yolculuk bizi doğrudan hikayenin ana çatışmasına götürüyor. Yani Şahin Efendi'nin o saf, tertemiz idealleriyle hayatın acımasız gerçekleri arasındaki o büyük çarpışmaya.
Bakın, Şahin'in medreseye girerkenki hayalleriyle karşılaştığı gerçek arasındaki o derin uçurumu burada çok net görüyoruz. O medreseyi ilahi sırların peşindeki yeşil sancağın gönüllülerinin toplandığı bir yer sanıyor. Ama bir de bakıyor ki orası aslında sadece maaşa giden bir yol, bir meslek kapısı.
Ve hayal kırıklığı sadece binalarla sınırlı kalmıyor tabii. Asıl darbeyi insanlardan yiyor. Etrafındaki öğrenciler gerçeğin arayıcıları falan değil. Gündüz Kur'an okuyup gece çapkınlık yapanından, dini şiddet için bir araç olarak görenine, hatta padişahın casusluğunu yapanına kadar. İnandığı her şey gözlerinin önünde yıkılıyor.
İşte bu üst üste gelen hayal kırıklıkları bizi romanın en can alıcı noktasına, o büyük duygusal kırılma anına getiriyor. Şahin'in bütün inanç sisteminin temelden sarsılıp çökmesine.
Artık mesele sadece etrafındaki insanların ikiyüzlülüğü değil, o hayal kırıklığı, Reşat Nuri'nin o muhteşem ifadesiyle fena bir kurt gibi ruhunu kemirmeye başlayan derin bir şüpheye dönüşüyor. Ve bu bir gecede olmuyor. Adım adım ilerleyen çok sancılı bir süreç. Önce insanları sorguluyor, sonra tarihi okuyup dinin nasıl bir güç aracına dönüştüğünü görüyor ve en sonunda iş Tanrı'nın ve ahiretin varlığını sorgulamaya kadar gidiyor. Gittiği hiçbir alimden de aradığı cevabı bulamıyor.
Son bir umutla kapısını çaldığı ünlü bir filozofsa ona aradığı teselliyi değil, acı gerçeğin ta kendisini söylüyor. Bu bir nevi entelektüel yolculuğunun geri dönülmez olduğunun ilanı. Yürümeye başlamış fikirleri yollarından alıkoymak mümkün değildir.
Ama Şahin Efendi yıkılıp kalmıyor. Tam bu inanış enkazının ortasından yepyeni bir amaç doğuyor. İşte bu da romanın bize verdiği en büyük ders, hayata dair o önemli çıkarım.
Şahin içinde bulunduğu bu umutsuzluğa ve ülkeyi sardığını düşündüğü o cehalet karanlığına bir isim koyuyor. Yeşil Gece. Ve madem ahiret belirsiz, o zaman gerçek görevinin bu dünyada bu yeşil geceyle savaşmak olduğuna karar veriyor.
İşte bu onun yeni manifestosu. Artık o bir nihilist değil, tam tersine kendine yepyeni, seküler bir inanç sistemi kuruyor. Temelinde ne var? Ahiretin belirsizliğini kabullenip, sahip olduğu bu kek hayatı başkalarının iyiliğine adamak. Peki, silahı ne olacak? Eğitim. Sadece ve sadece eğitim.
Ve bir zamanlar dine adadığı o büyük tutkuyu, o sarsılmaz imanı alıyor ve tek bir hedefe yönlendiriyor. Öğretmen okuluna kaydolup bu yeni görevin bir neferi olmak.
İşte şimdi her şey yerine oturuyor. En baştaki o tuhaf sahneye, Maarif nezaretindeki o akıl almaz talebe geri dönüyoruz. Artık nedenini çok iyi anlıyoruz.
Şahin, İstanbul'un rahatlığını istemiyor. O, tam tersine bilerek ve isteyerek Sarıova'ya gitmek istiyor. Neden? Çünkü Sarıova onun gözünde Yeşil Gece'nin tam kalbi, yani cehaletin, yobazlığın en yoğun olduğu yer. Başkaları için bir ceza olan bu kasaba, onun için seçilmiş bir savaş alanı. Çünkü kendine güveniyor. Kendi medrese geçmişinin ona büyük bir avantaj sağladığını düşünüyor. O zihniyeti içeriden tanıyor ve biliyor. Kendi deyişiyle, softa ile ancak softa uğraşabilir.
Roman da bizi tam bu noktada Şahin'i asıl mücadelesinin başında bırakıyor ve zihnimize o büyük, o zamansız soruyu ekiyor. Tek bir insan, idealleriyle donanmış tek bir öğretmen, bir nesli esir almış o zifiri karanlığın içinde gerçekten bir mum yakabilir mi?